Abi.
Hangisi? Çok var video.
Açıyorum.
otuz tane falan var.
He biliyorum biliyorum. Baya baya çok var.
Bu arada bir ricam olacak senden.
Köpeklerin
Ee, bir saniye, şu ekranda hani o koyduğum fotoğraf var ya, onun üstünde bir yazı var.
Evet.
Deist yazmışım da ben deist değilim ki.
Çer bû?
Yok ben sana deist demedim ki abi.
Bu, o, yok sen demiyorum. Fotoğrafta öyle yazıyor.
Wî.
Deist yazıyor ya.
He, ben sana deist demiyorum abi zaten.
Yok, biliyorum biliyorum sen demiyorsun da hani fotoğrafta deist yazıyor, o hata olmuş.
Hı hı. Evet. Şimdi bu
Allah senin belanı versin.
Niye abi bu kadarını yapabiliyorum ben?
ses geliyor mu?
Alkollüyken
Evet geliyor.
Tamam.
Niye? Niye? Ne, ne?
yapamazsın.
Ama
Senin dayak yemen lazım. Arkadaşın akrep Müslümansa eğer seni kabuğu soyulmuş hurma değneğiyle dövmeli. Çünkü bu peygamberin emri.
abi tamam oruç tutmak da emir. Ben emir birini yapabiliyorum, birini yapamıyorum.
Çer bû Cewşen ma?
Yani ne yapayım?
Ama sen önce dayağını ye, orucunu madem illa tutmak istiyorsun dayağını yedikten sonra tut. Ama önce dayak yemen gerekiyor senin.
Neden engel oluyor peki?
Kardeş, dayağını yedin mi? Oruç, e, alkolik olmadığın için.
Evet.
Evet, alayım.
Ya biliyorum, ben videoyu zaten ben çektim de konu ne onu anlamadım.
Bak senin şeyde o
Neyi an, neyi soruyorsun?
Tamam.
Kanıtlama.
Şimdi ben sana sorum burada bu abi. Ee, alkollüyken, alkollüyken demokrasi ve laik ülkelerde Müslümanların değnek yemesine, yani e, Darul Küfür'de bir Müslüman içki içerse değnek yemesine dair elinde bir delilin var mı?
Yok, laik bir ülkede zaten olamaz.
O zaman niye değneğini ye diyorsun abi?
E ben orada laik bir ülkede mi diyorum?
Laik ülke demesine gerek yok. Sen ilk başta diyorsun ki abi burada sen değneğini ye ondan sonra e, şey yaparsın diyorsun. Hadi içki içersin diyorsun.
Tabii tabii. O değne bak şimdi güzel kardeşim, bunu ben birçok İslamcı arkadaşla konuşurum. Bir Müslümanın alkol kullanması haramdır. E, dolayısıyla alkollü olarak oruç tutması da doğru değildir.
Doğru.
Zaten bu yanlıştır.
Tamam.
Şimdi alkol almışsın zaten sen. Hani zaten Allah'a karşı gelmişsin.
Tamam.
Oruç da tutamazsın ve bunun cezası da sahih hadislerde, Buhari'de zaten çok net, hatta beş altı tane hadis vardı da ben bir tanesini okudum sadece.
Tamam. Tamam.
Kabuğu soyulmuş hurma değneğiyle onu dövme. Hatta peygamberin huzuruna bir gün şarap içen birine getiriyorlar.
Doğru. Tamam.
Diyorlar ki bunu dövünüz diyor, emrediyor.
Tamam. Tamam. Doğru.
E, tamam, bunda ne var?
Doğru. Şimdi bana, şimdi bak hayır. Konuyu anlamadım. Tekrardan soruyorum. Lütfen e, konuyu doğru düzgün cevap verin. Tamam abi. Darul Küfür'de, Darul Küfür'de tekrardan soruyorum. Anlamadıysan şimdi tekrarlıyorum. Darul Küfür'de İçki içen bir insanın, içki içen bir insanın e, dayak yemesinin hükmünü bana anlatır mısın abi?
Kardeşim sana sahih hadisten örnek veriyorum. Hazreti Muhammed adamı dövmüştür.
Tamam, Darül Küfür'den bana örnek getir. Buyurun, sana üç yüz altmış.
Ebu Bekir dövmüştür. Ben İslam'dan bahsediyorum sana.
Yusuf Bey. Tamam tamam İslam'dan bahsediyorsun. Ben de kabul ediyorum. Da, sana üç yüz altmış beş güne süre veriyorum. Diyorum ki Darül Küfür'de bir Müslümanın içki içtiğine, içki içtikten sonra dayak yemesinin bana delilini getirir misin?
Ya ne darül küfürü kardeşim, ne darül küfürü.
Rica ediyorum lütfen abi ya.
Buhari'den okuyorum ya. Buhari'den okuyorum canım benim. Buhari, Buhari. Sen okudun mu Buhari'yi?
Abicim okur musun tekrardan? Hadis oku bana.
Canımın içi bak beş altı tane hadis var bu şekilde. Zaten orada da net bir şekilde okudum. Ha bana desen ki hayır kardeşim alkollü bir şekilde oruç tutulabilir diyorsan onu konuşalım. Tutulur mu tutulmaz mı? Onu söyle bana.
Hayır, konumuz o değil. Tamam, tutulmaz.
Hayır.
Eyvallah. Bu konuda haklısın.
Ee, tamam. Ee.
Şunu anlatmaya çalışıyorum. Sen diyorsun ki ilk başta dayak yiyeceksin ondan sonra. Ben diyorum ki Darül Küfür'de bir kişi dayak yer mi yemez mi?
Hayır hayır onu bak canım benim hayır hayır. Bak dayak yese de zaten tutamaz. Orada nedir bak orada ironik bir mesaj var.
Tamam, Darül Küfür nedir abi?
Ya bana ne darül küfürden kardeşim ben bak bunlara takılma lütfen.
Darül Küfür nedir? Abicim Darül Küfür ne demek biliyor musun?
Canımın içi. Hayda. Ya Resul, Resul pi sayısı kaç Resul?
Abi cevap verir misin lütfen? Darül Küfür ne demek?
Pi sayısı.
Abicim yok, alakası yok benim şeyimle.
Resul pi sayısı kaç?
Abicim Darül Küfür ne demek? Sorudan niye kaçıyorsun?
Tatlım.
Kötü bir şey sormuyorum.
Pi sayısı kaçtır bir söylesene.
Bak Yusuf, seni köşeye sıkıştırmak gibi bir maksadım yok benim.
Ya ne sıkıştı ya zaten canım ben.
Bunu bir açıklar mısın? Bana Darül Küfür'den şunun hükmünü getirir misin? Sana üç yüz altmış beş güne süre sen bunu bana açıkla, ateist olacağım.
Resulcüğüm. Ya ateist olma sen böyle daha iyisin. Lütfen ateist olma. Sen hep Müslüman kal. Hep böyle kal. Bak inan ki bak yayınlarına hep böyle ben geliyorum.
Tamam, bunu açıklayamadım, başka başka konuya geçerim.
Bak dinle.
Bunu açıklayamadım, başka konuya geçerim.
Dinle bir canım. Ya ben dinle bir.
Oldu mu?
Beni bir dinle. Ben buraya niye geldim biliyor musun?
Dur tamam, dinliyorum. Niye geldin abi?
Sana teşekkür etmek için geldim. Bak gerçekten bunu bak tüm samimiyetimle söylüyorum kardeşim.
Vallahi mi?
İnan ki iyi oluyor. Hatta az önce e, o son attığım video vardı ya işte e, hatta dedim işte Kur'an sadece Araplara indirilmiştir Mekke ve çevresinde.
Tamam. Evet. Evet. Evet.
Ya abi ben bile bu videoyu senin kadar güzel açıklayamadım. Öyle güzel anlattın ki.
Evet. Doğru. Doğru çünkü doğru.
Doğruladın.
Abi yanlış olan bir şeye ben yanlış derim. Doğru olan bir şeye doğru derim. Sen okumuş olduğun ayetler doğrudur. Eyvallah. Ama konuyu anlamamışsın. Ben de sana şurada şu soruyu soruyorum. Madem bu Kur'an Mekke'de inmiş. Doğru mu abi? Mekke ve Medine çevresine inmiş. Doğru mu abi?
Hayır orayı oradaki insanları uyarması için Hazreti Muhammed'e gönderdiği ayetler. Orayı uyarması için.
Tamam, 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 tamam. Sen şimdi işine tamam kabul et.
Sen şu an hangi şehirdesin Resul? Hangi şehirdesin?
Ateist abi. Ee, ben Antep'te yaşıyorum.
Hangi şehirdesin kardeşim? Tamam seni bağlamıyor bu kitap o zaman dostum.
Hayır abi bak anlatacağım şimdi sana.
Bak orada bak Mekke çevresi ve Antep demiyor bak.
Tamam, benim konuşmama izin verirsen sana bir soru soracağım şimdi.
Antep yok.
Bak iyi dinle beni.
Sor canım, sor canım içi.
Bu Kur'an-ı Kerim'de e, Arap Arapça indirdik diyor Kur'an-ı Kerim. Doğru, kabul ettik bir. Mekke ve Medine çevre Mekke ve Mekke'nin çevresine inmiş. Yani Mekke ve Medine'ye doğru kabul ettik.
Evet tamam.
Doğru mu? Beni bağlamaz diyorsun ya.
Tamam.
O zaman madem sen işine geldiğinde şimdi e, hadisleri aldın, ben sana bir soru soracağım. Peki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleri eğittikten sonra on yıl on bir yıl eğittikten sonra niye farklı bir beldelere e, sahabeleri gönderdi hüccet ikame için?
Ya davet etmek için kardeşim, İslam'ı tebliğ ediyor her yere.
He, demek ki Mekke ve Medine çevresine inmemiş. Doğru mu?
Hayır oraya inmiş. Oraya iniyor, oradan da işte tebliğ ediyor.
Oraya orada inmiş. Arkadaş inmeyle oraya orada sabit kalma arasında dağlar kadar fark var.
Kardeşim Resulcüm sen Kürtsün değil mi kardeşim? Bir saniye, sen Kürtsün değil mi kardeşim?
Gördüm abi.
Ben Kürtleri severim kardeşim. Benim eşim de Kürt, yani yengem de Kürt. Gerçekten severim. Bak kardeşim e, tamam e, İslam'ı bak tebliğ edilmiştir.
Tamam, bu konuya da değineceğim. Evet abi. Senin vaktin var değil mi abi? Ben senin vaktini çalmıyorum.
Ya bu kutsal ayet nokta com var ya, orada bu Tevrat, İncil, Zebur, Avesta bunları sildim de tekrar yüklemeye başladım onları. Bir hata vardı sitede, onu çözdüm şimdi. Bütün ayetleri tekrar ekliyorum. Aslında bugün o yüzden hani canlı yayın bile açmadım ben. Bakıyorum böyle yan yan geziyorum.
Tamam, bir on dakika vaktin var mı yok mu abi?
Ya ben sonra gene gelirim Resul. Ben, ben kendisiyle barışık bir insanım. Hani ben herkesle konuşmayı seven bir insanım, anlıyor musun? Bir de şu suyu böyle içmene var ya, hastayım ben. <laughs> Ya çok doğal insansın.
Abi bardak bardak almaya iniyorum. Ee, bardak alıp yetmiyor.
Ya sıkıntı yok kardeşim.
Şimdi bak abi, şu konuda bir anlaşalım seninle. Tamam. Bir, senin söylemiş olduğun ayetlere iman ediyorum.
Anlaşalım.
Senin söylemiş olduğun şeyler aslında doğru. Ama şurada bir hata yapıyorsun. Şunu düzelteyim.
Nedir lütfen söyle, ben kendimi düzeltmesini severim. Ben bütün insanlarla konuşurum kardeşim.
Tamam. Tamam. Tamam abi.
Buyur.
Bir, Arap Arapça inmiştir Kur'an-ı Kerim. Doğrudur.
Evet.
Arap bir peygambere inmiştir. Doğrudur. Ki inmesi lazım.
Tamam.
Arap bir peygambere Çince bir şey gelemez. Doğru mu abi? Doğru mu abi?
Yok, Arap peygamberi Arapça gelecek tabii ki. Başka ne olacak ki?
Evet, tamam. Tamam.
Tamam.
Arap beldesinde yaşayan insanlara, değil mi abi? Yaşayan insanlar da Arap Araplardı hepsi otomatikmen. İlk başta Kur'an-ı Kerim Arap gelmesinin sebebi de bu. Ortalama olarak.
E tamam, ben ona bir şey demiyorum.
Niye?
Zaten Araplara indirmiş.
Tamam. Tamam. Şu. Benim e, sana söylemek istediğim şu abi. Peygamber, peygamberlik yani risalet geldi. Risalet geldikten sonra, bak risalet geldikten sonra e, peygamber davet yaptı. Davet yaptı. E, her beldeye, her beldeye sahabe gönderdi abi. Tamam abi. Eğer ki bu Kur'an sadece orayı hitap etmiş olsaydı peygamber diğer beldelere e, sahabe göndermesinin hiçbir mantığı olmazdı. Doğru mu abi?
Kardeşim bak güzel kardeşim, e, bu çok normal bir şey. Adam mesela kitap gelmiş, bunu tebliğ ediyor ve daha çok müşteri olsun istiyor.
Abi hayır, anlamadın konu şu.
Hayır bunu bak sadece Muhammed yapmadı.
Arapça olarak inmiş olabilir.
Bak öbür dinler de yaptı bunu Resulcüm.
Her bak abi Allah Azze ve Celle bir başka ayette diyor ki siz bu Kur'an'da farklı bir şekilde inmiş olsaydı siz bu Kur'an'da çelişki görürdünüz.
Öbür dinler de yaptı bunu.
E var çelişki, ben zaten görüyorum sürekli.
Abi sen senin çelişkilerini ben tek tek eritiyorum.
<laughs>
Benim orijinal sayfama gir abi.
Neyini, hangisini ettin?
Senden ricam orijinal sayfam biyografimde var. Ben senin videolarını abi tam bilgisayarıma yükledim. Tamam abi.
Evet, tamam.
Ben senin şu anda zaten ekranında zaten senin kanalın var şu anda.
E paylaş kardeşim. Hatta bak oraya ben daha önce açıklamadım. Lütfen mümkünse herkes alsın paylaşsın. Ben bu yüzden çekiyorum zaten.
Tamam tamam sıkıntı yok. Ben de çek, e, çekmek de e, istiyorum ve beni de destekliyorlar sağ olsunlar.
Çek çek.
Şimdi sıkıntı yok.
Hiç sıkıntı yok. Yok, benim için hiç sıkıntı yok.
Heh, tamam. Heh, ben zaten senin söylemiş olduğun ayetleri çürütüyorum. Örnek veriyorum, peygamber e, risalet gelmeden önce hangi din üzerineydi? Mesela.
Mesela hangi e, videomu çürüttün?
Mesela en son videonu çürüttüm abi. Aa şu.
Hangisini?
Aa, hemen açıyorum abi. E, namus kavramına girmeyeceğim.
Hangisiymiş o?
E, senin vaktin yokmuş. O yüzden namus kavramına girmeyeceğim abi.
Bence de girme, girersen içinden çıkamazsın namus kavramı.
Yok yok şu videom. Ben senin videolarına konuşurum.
Son dönemlerde genelde.
Ben senin atmış olduğun videolar ile konuşurum. Sıkıntı yok abi. Yani ben iftira atmam. İftira atmayı da sevmem.
Tamam. Bak şimdi daha sonra ben gene gelirim konuşuruz da sana sormak istediğim bir şey var. Ee, Kur'an-ı Kerim'in yok en azılısı Kur'an-ı Kerim'in içindeki atom bombası.
Ne konuda? <laughs> Tamam, o, o, o videoya da bir bakayım abi. Ben sen atmıştın ona bakmadım.
Bu şu Ahzab suresi otuz yediye göre hani Hazreti Muhammed evlatlığı, kendi çocuğu değil evlatlığı.
Tamam.
Onun karısıyla evleniyor ya.
Tamam.
E, bunu ahlaki buluyor musun?
Evet.
İlk sorun bu.
Tamam. Cevaplayayım abi.
Evet, ahlaki buluyor musun?
Evet.
Tamam, bu çok güzel bak. Zaten bir Müslüman olanın bu ayeti inkar etme şansı yoktur. Okey. Bu konuda çok güzel.
Yok, inkar etmiyorum ve bunu da onaylıyorum abi.
Peki. Tamam, doğrudur kardeşim. Zaten e, Müslümanım diyen bir insan, Allah'a inanan bir insan zaten reddedemez.
Bak Yusuf abi, Yusuf abi sen şimdi Yusuf abi örnek veriyorum. Sen şimdi inşallah inşallah bak ben dua ediyorum sana. İnşallah eşinle beraber ömür boyu e, mutlu bir şekilde mut, mutsuz da olma.
Herkes mutlu olsun kardeşim. Herkes mutlu olsun.
E, tamam sonuna kadar yaşayın. Tamam İnşallah diyorum.
Hı.
Yani ayrılmayın. Eyvallah. Velev ki ayrıldınız diyelim. Tamam velev ki ayrıldınız.
Hı.
Senin eşinin üzerinde bir hükmün kalıyor mu abi?
Hayır, ayrıldıktan sonra kalmıyor kardeşim.
İstediği kişiyle evlenebilir mi abi?
E, tabii ki evlenebilir kardeşim.
Tamam. Örnek veriyorum. Bak örnek veriyorum ha. Sen ateistsin. Mesela biz inancımızı e, ateist olarak almıyoruz değil mi abi? Biz dini kavramdan alıyoruz. Sen, sen ateistsin. Soru şu. Soru şu. Sen senin kendi eşin, tamam mı abi?
Hı.
Senin kendi eşin. E, sen boşadın onu. O istediği gibi hür bir şekilde evlenebilir istediğiyle.
Tamam, boşandı.
Doğru mu abi? Doğru.
Tabii ki
Senin mesela abinle evlenmek istedi.
bu bize göre etik değil dostum. Bize göre yanlış bu.
Size göre.
Tabii evlenemez.
Siz nereden alıyorsunuz mesela bu kavramı size göre?
Dostum bak şimdi ahlak kavramı bunu toplum kendi oluşturur. Her toplumda bu farklı olabilir.
Tamam. Çok güzel. Çok güzel.
Ha, benim yaşadığım toplum, benim
Tamam şu anda senin yaşamış olduğun ülkede ensest ilişki yasal abi.
Biliyorum kardeşim de ben ensest ilişki yaşayan bir insan değilim ki.
Ama toplum olarak da bunu e, öngörüyorlar. Bunu normal olarak görüyorlar.
Bak Resul, geçen Amsterdam'a gittim ben.
Tamam.
Ee, ya hatta eşimle birlikte gittik. Orada Kırmızı Işıklı Cadde diye bir cadde var. Ama böyle hani öyle gizli saklı bir cadde değil, normal bir cadde böyle. Hatta küçücük küçücük böyle çocuklar geçiyor cam mekanların önünden. Abi bakıyorsun kadın soyunmuş, her yerini gösteriyor. Ya ben de eşimle böyle gidiyorum. Ben şimdi hani e, Türkiye'de büyüdüm kardeşim. Ben o coğrafyada büyüdüm. Ben hani açıkçası bunlar hani benim gördüğüm ya da şey, tasvip edeceğim şeyler değil. Ben ateistim ama e, bunun dinle bak.
Tamam.
Ben Müslüman olsaydım da bu bana göre olmayacaktı. Ateistim yine bana göre değil. Orada küçük, bebe, çok küçük yaşta çocuklar camların arkasındaki çıplak kadınları seyrediyor.
Tamam.
Bak bu beni rahatsız etti. Hatta eşim dedi ki yani Yusuf dedi, yani bizim dedi sülalede dedi eşiyle <laughs> beraber kerhaneye gelen bir insanmış gibi hissettim.
Tamam.
Ya nereden bileyim dedim ben bunların. Dükkanların önünde cam mekanların içinde ne var biliyor musun Resul?
Tamam. Tamam. Evet abi.
Vibratör var ya, vibratör.
Doğru. Doğru doğru. Bak ben sana şunu demeye çalışıyorum.
Ama ben şimdi ateistim diye eşcinselliği ben öyle hani savunan bir insan değilim ama ben bak şunu anlamıyorsun sen.
Bak Yusuf abi. Tamam.
Ben eşcinselliği ben açıkçası destekleyen bir insan değilim ama eşcinseller öldürülsün de demem.
Tamam.
Bana ne abi? Kendi hayatı bana ne?
Tamam. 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 Ben şunu demeye çalışıyorum sana. Bak şunu demeye çalışıyorum abi. Bir kişi bir kişi eşini boşadıktan sonra onun üzerinde hükmü kalkmıştır. Velev ki bu Müslümanlıkta olsun, velev ki işte farklı bir dinde olsun. Fark etmiyor. Ayşe radıyallahu anh'ın bu konuda hadisi vardır. Ee, evlilik konusunu zaten İslam da cahiliyeden önceki cahiliyenin hükmünün bir iki hükmünü almıştır. Tamam abi. Bu konuyu araştırdım bilmiyorum. Neyse. Ee, mesela bir kişi evlendi. Eşini boşadıktan sonra tam o kişi hakkında hükmü kalkmıştır. İstediğiyle evlenebilir o e, kişi. Sen etik değildir diyorsun. Benim ahlakıma uymuyor diyorsun. Tamam abi.
Aynen uymuyor bana.
Ahlak dediğin şey abi göreceli şeydir. Doğru mu? Bir toplumun örfi adeti göreceli şeyler.
Doğru kardeşim, değişir, toplumlara göre değişir bu.
Mesela senin Türkiye, sen Türkiye'de yaşadığın için sen örfi adetini İslam'dan aldığın için bu böyle görünüyor.
Ha, aynen.
Sen bunları onaylamıyorsun.
Hayır kardeşim, eğer İslam'dan alsaydım eğer, hayır İslam'dan alsaydım evet derdim.
Sen İslam'dan almışsın.
Mesela ben karımı boşadıktan sonra karım e, gidip mesela ya da ben öldükten sonra fark etmiyor, ben öldüm.
Onu söylemiyorum abi ya.
Eşim benim dul kaldı.
Onu söylemiyorum. Sen sen farklı konuya giriyorsun.
Mesela bak senin abin var mı? Abin var mı?
Var abi.
Tamam, abin diyelim ki umarım ömrü uzun olur, e, bir şekilde vefat etti. Sen e, onun eşiyle evlenebilirsin kendi dinine göre.
Tamam. Evet.
Ama ben evlenemem. Çünkü bana göre o da etik değil. Yanlış bana göre bu.
Hozan benim şarjım tamamdır oğlum.
Ben mesela karım öldükten sonra farz et ki karım şimdi hastalandı. Ölümcül bir hastalığa yakalandı.
Sağ ol Hozan, çok naziksin, ayrıca da
Vefat etti benim eşim.
Tamam.
Benim beş altı tane mesela baldızım var.
yakışıklısın.
Küçük, büyük, orta. O baldızlarım hep bana gelirler, abi derler.
Tamam.
Ama mesela ben karım öldükten sonra asla ben onlara evlenecek kadın gözüyle bakamam.
Tamam.
Çünkü kız kardeşim olarak görüyorum onları.
Tamam. Tamam.
Ama sen evlenebilirsin.
Tamam.
Senin evlenmende bir engel var mı?
Anladım. Tamam anladım. Meseleyi anladım.
Var mı engel sen?
Senin demek istediğin ben çok...
Yok, senin evlenmende engel var mı baldızınla?
Sen beni anlamadın. Bak şöyle bir şey var. Sen evlenebilirsin. Git evlen demiyor ki. İstersen evlenebilirsin.
Tamam. Ben istersem, onun da gönlü varsa, ben de gönlüm varsa bunda e, farklı bir şey olamaz.
Ee,
Evlenebilir. Bu normal bir şey.
etik değil dostum, bana göre bak bu benim kendi fikrim. Bana göre etik değil.
Bu senin kendi fikrin ama. Sen örfi adetini daha yeni dedin ki sen eşimle işte e, falanca bir ile gittik.
Bak ateist, bak şimdi, bak şimdi. Anlamadığın bir şey var Resul. Bak.
Abi sen daha yeni bir kelime kullandın, dedin ki sen eşimle ben eşimle beraber falanca bir ile gittim. Orada e, Amsterdam, orada işte çok kötü olaylar oldu.
Amsterdam'a evet.
İşte e, artı on sekiz şeyler oluyordu. Doğru mu abi?
Hayır, kötü olaylar dediğim onlara göre normal olan şeyler, cam mekanların arkası soyunan kadınlar, izleyen çocuklar bana göre doğru değildi.
Heh, tamam. Tamam. Sen demek ki doğru değil. Ama sen o toplumun içerisinde yaşamış olsaydın bu da sana normal olarak görünecekti. Çünkü sen çocukluğundan, çocukluğundan abi örfi adeti abi bak inkar etme.
Hayır öyle değil. Bak buna, bak bunu yanlış bulan Hristiyanlar da var kardeşim. Yapma gözünü seveyim canımın içi.
Yusuf abi, Yusuf abi gözünü seveyim. Sen çocukluğundan belli İslam'dan örfi adetini aldığından ötürü sana ters geliyor.
Tamam Resul, o zaman sana bak şöyle daha iyi anlaşılmaz için şöyle sorayım. İslam, Kur'an-ı Kerim ya da İslam bütünüyle bundan yaklaşık bin dört yüz yıl önce geldi diyelim. Tam bin beş yüz diyelim ya, bin beş yüz olsun.
Tamam.
E bin beş yüz yıl önce insanlar namussuz muydu, ahlaksız mıydı?
Ne alakası var abi?
Hayır diyorsun ya, ben dedin ahlak kavramını dedi, dedin dinimden öğreniyorum. Öyle demedin mi?
Evet. Evet.
Tamam, bin beş yüz yıl önce İslamiyet yok, Kur'an yok, Muhammed yok, hiçbir şey yokken insanlar ahlaksız mıydı?
İslamiyet vardı abi.
İnsanlar annesiyle bacısıyla mı yatıyordu?
Hayır abi, İslamiyet vardı ya, subhanallah.
Ya nasıl vardı ya Resul?
Vardı abi. Kur'an-ı Kerim bile bunu onaylıyor.
Ben şimdi Hazreti İsa'yı da kesin Müslüman yaparsın.
Kur'an-ı Kerim Allah Azze ve Celle, tamam, Allah Azze ve Celle ayette diyor ki, demek ki sen Kur'an-ı Kerim tam okumamışsın, ben sana öğreteyim abi. Allah Azze ve Celle ayette diyor ki o Mekkeli müşriklere sen diyor yeri göğü kim yarattı diye onlara sorsan onlar diyecek ki Allah yarattı. Bunlar Allah'ın rububiyet sıfatını kabul ediyorlardı zaten. Sen rububiyet nedir bilir misin? Mesela sen rububiyeti biliyor musun abi?
Canımın içi. Yok tatlım, ben öyle şeyleri bilmem.
Bilmiyorsun.
O kelimelerden takılmıyorum.
Ben sana öğreteyim abi. Bilmiyorsan öğreteyim.
Ya bak e, canım, daha sonra da yayına gelmek isterim de bak.
Tamam. Sıkıntı yok.
Bak Resul, iyi bir insansın. Sen kötü bir adam değilsin.
Eyvallah.
En azından mesela e, yaptığın bir iş var değil mi senin şu anda? Gidiyorsun işine, çalışıyorsun. Kendi ekmek paranı kazanıyorsun, geliyorsun, yayın yapıyorsun.
Tabii canım. Tabii tabii tabii. Tabii ki.
Bak kendi ekmeğini kendi kazanan insanları ben severim kardeşim. Seni de sırf bak bu bile seni sevmem için yeterli bir sebep.
Eyvallah. Eyvallah.
Ama biraz böyle hani bak yanlış anlama, bak bu bir deyimdir. Sanki biraz aşağılık kompleksi mi var? Bak aşağılık demiyorum lütfen. Bu hani kompleks, bu deyimdir. Aşağılık kompleksi. Komplekstir bu.
Yani sen kibirli misin demeye çalışıyorsun abi.
Yani bir nebze de öyle değil. Yani vazgeç.
Ben Yusuf abi bir şey diyeyim mi abi? Ben kimim biliyor musun abi?
İnsanı kaybettirir.
Abi ben kimim biliyor musun? Ben selefiyim abi.
Biliyorum kardeşim.
El-Bera ve El-Bera akidesine sahip olan, tevhid ile Allah Azze ve Celle'yi birleyen, tağutları reddeden birisiyim. Normal senin görmüş olduğun her la ilahe illallah diyen senin yayına kadınlar geliyor ya veya diğerleri geliyor ben Müslümanım diyor ya.
Evet, evet.
Ben hiçbirini Müslüman olarak görmüyorum abi.
Anladım. Doğru doğru doğru.
Anladın mı abi?
Bak seni zaten bu yüzden sevdim.
Ben Bakara suresi <laughs> Bakara suresi
Birçok paylaştığım ayeti bile hatta doğruluyorsun. Bu da hoşuma gidiyor.
Tabi abi Allah Azze ve Celle'nin herhangi bir sıfatını, herhangi bir fiilini e, inkar eden kafir olur. Ben kafirlerden biriyim.
Doğru.
Allah Azze ve Celle Bakara suresi
Ay yaşa ne güzel söyle bak. Böyle konuş canımı ye benim ya.
Tabi Allah Azze ve Celle Bakara suresi iki yüz elli altıncı ayette diyor ki her kim tağutu reddeder ve Allah'a iman ederse kopması olmayan sımsıkı bir kulpa yapışmıştır diyor. Bizler tağutu reddetmeyen insanları Müslüman olarak görmüyoruz. O yüzden senin yayına almış olduğun örnek veriyor.
Ay yaşa sen. Hay senin ben var ya bak senin ben canını yerim ben ha biliyorum.
Eyvallah.
Ben işte istediğim de bu kardeşim. Bir insan Müslümansa Müslüman gibi yaşasın.
Heh. Bak. Tamam eyvallah. Mesela ben bunların hiçbirini Müslüman olarak görmüyorum abi. Gözünü bak abi, özellikle bu yani.
İşte ben işte az önce hatırlıyorsan yayına geldiğinde öyle söyledim ya.
<laughs>
Kardeşim lütfen yayınlarına devam et.
Evet.
Ben de zaten bunu istiyorum anlıyor musun?
Tamam.
Ben insanların Müslüman ha?
Destekliyor musun beni? Destekliyor musun beni?
Ya tabii destekliyorum kardeşim.
Tamam.
Sonuçta az önce hatta o bir e, ayet aynı ben orada ne diyorsam sen de aynısını söyledin. Ben yanlış bir şey söylemedim ki.
Evet doğrudur.
Sen de aynı ayeti okudun.
Doğru. Eyvallah.
Ben orada ayeti çarptırdım mı? Ayette ne yazmışsa onu okuyorum ben. Ben kendim ayet eklemiyorum Kur'an'a.
Peki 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 abi. Abi ben seni fazla tutmayayım inşallah.
Neyse kardeşim hani muhabbet yok.
Ben tanıştığıma çok memnun oldum.
Şöyle muhabbet böyle kalsın. Ben de kardeşim ben gelir giderim bak. Ben kimsenin inan ki bak diyorsun.
Tamam ben seni orijinal sayfa, orijinal sayfandan takip edeceğim inşallah.
Kimsenin düşmanı değilim ben güzel kardeşim bak. Kimsenin düşmanı değilim ben.
Eyvallah abi.
Yalnız bir ricam var. Ne olursun şu fotoğrafı artık değiştir ya.
Niye abi? Ne, ne yapayım abi mesela?
O bir kere o deist yazıyor. O deist olmasın. Ben deist değilim kardeşim.
<laughs> Tamam. Onu sileceğim abi.
O, o yazı hani fotoğraf neyse de sen en azından normal fotoğrafımı koymuşsun. Başkaları gibi yüzümü gözümü eğiştirmiyorsun. <laughs>
Yok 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 öyle şey hakaret etmem ben abi.
Yani kesinlikle rahatsız olmuyorum. Bak yap lütfen.
Yok yok hakaret etmem ben.
Hatta ben ateistim diyen bak.
Emin olabilirsin.
Bak ben mesela şöyle şeylere tepki gösteriyorum. Ben burada ateistlik ayağına abi o kadar çok namussuzluk yapan insanlar var ki ben onları da görüyorum kardeşim. Ben hepsini görüyorum. Ben her şeyin farkındayım.
Tamam anladım abi. Ben tanıştığıma çok memnun oldum Yusuf abi.
Yani şunu söylemek istiyorum.
Var mı isteğin?
Ben yok kardeşim sadece şunu istiyorum senden. Son lafım da bu olsun. Ee, ahlak yani ahlakın, namusun dinlerle alakası yoktur. Bak namussuz Müslüman da olabilir, namussuz ateist de olabilir. Namuslu ateist de olur, namuslu Müslüman da olur.
Ama bu İslam şöyle Yusuf abi şunu şöyle e, irdelersen anlarım. Bir kişi İslam'da namus kavramı vardır ama bir kişi eğer ki e, İslam'dan hariç bir namusluk yapıyorsa bunu İslam'a nispet edemezsin. Bu kişinin hatasıdır. Doğru mu abi?
Ya tabii canım kendi hatasıdır, doğru.
Allah Azze ve Celle ayette diyor ki onlar sizin namuslarınıza, mallarınıza karşı savaştığında onlarla, onlarla Allah yolunda savaşın diyor. Mesela Allah Azze ve Celle'nin ayetidir bu.
Evet.
Demek ki bizler namus kavramını dinden alıyoruz ama namusluk yapan insanları e, bunu İslam'a nispet edemeyiz. Çünkü bu kişinin hatalı, yani e, insan kusurludur.
Ve bu dine ekleyemeyiz.
Evet.
Örnek veriyorum, ben bu bilgisayarı aldım değil mi abi Yusuf abi? Mesela bu bilgisayarı aldım, sen varsın ekranda bak.
Evet.
Bu bilgisayarı aldım, bana dediler ki Resul bu bilgisayarın kullanım kılavuzunu bana verdiler. Dediler ki e, Resul bu bilgisayarı böyle kullan. Tamam abi dedim, ben de aldım eve geldim. Bu bilgisayarı dedikleri gibi kullanmadım. Kılavuza göre kullanmadım. Bu benim suçum. Doğru mu?
Bu
Kılavuzun değil. Bu Kur'an-ı Kerim suçu değil, insanların suçu.
bu sizin şeyh vardı ya, bu sizin şeyh vardı ya Ebu Hanzala.
Şeyh Ebu Hanzala, evet.
Aynen onu takip aldım da onu bu ara izliyorum biraz böyle YouTube'da konuşma.
Abi o ben ondan ilim aldım ha. Ben onun e, ben ondan ben ö, ben önce zaten Allah'a inanmayan bir insandım.
Olabilir kardeşim. Hatta
Adı Müslümandım. Ben onun sayesinde Müslüman oldum.
Bingöllüymüş galiba. Bingöllüymüş galiba.
Vesilesiyle.
Kendisi Bingöllüymüş galiba.
Evet, Bingöllüdür. Diyarbakır'da e, doğma büyüme.
Evet.
Ben Şeyh Ebu Hanzala'dan ders aldım abi. Ben önce zaten kendim e, bir inanca sahip değildim.
Aha.
Ben beş yıldır böyle onun e, ben ondan ders alıyorum beş yıldır böyle.
Güzel kardeşim. Onu, onu ben de takip aldım. Onu biraz inceliyorum, araştırıyorum daha doğrusu. Ne, ne yapar, ne eder ona bakıyorum.
Araştır inşallah abi. Sana tavsiyemdir. Çok güzel bir hoca.
Ben çünkü piyasayı sürekli yokluyorum. Ne kadar böyle hacı, hoca, ateist, kim ne varsa herkesi ben araştırırım. Bakarım böyle kim neler söylüyor. Bakıyorum böyle takipteyim neyse. Görüşürüz daha sonra ben uğrarım yine. Kendine iyi bak.
Görüşürüz abi, tanıştığıma memnun oldum. Bu benim orijinal hesabım biyografimde var abi.
Ben de memnun oldum.
O benim orijinal hesabım, inşallah onu takip et abi, ben seni takip edeceğim inşallah.
Biliyorum, biliyorum. Resul piyasada ne olur ne biter ben hepsini bilirim güzel kardeşim.
Tamam abi. Peki peki peki. Tamam, tanıştığıma çok memnun oldum abi, görüşürüz.
Hadi bay. Ben de.
Eyvallah. Alın. En sonunda dediniz Yusuf, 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 alın size Yusuf da geldi. Heh, bitti yani, ne oldu? Geldi bak, normal saygı çerçevesi içerisinde konuştuk. Ne o adam bana hakaret etti ne de ben ona hakaret ettim. Müslümanlığın gereği. Eyvallah. Abiler ablalar hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> Şeref verdiniz. Bu yakında demiş Müslüman olur. Ee, büyük ihtimalle e, Sema Ha- Aysima Tuna istek. Ee, son giderken bir hayır yapalım. E, merhabalar.
Merhaba Resul Bey.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Allah Azze ve Celle e, kızınıza güzel bir ömür, sizlere bol kazanç versin. Allah Azze ve Celle kızınıza İslam üzerine, hakiki İslam üzerine yaşayıp öyle o şekilde e, vefat etmeyi nasip etsin. Onu cennetine alsın. Sizlere de aynı şekilde hidayet verdikten sonra abi, abla. İnşallah bir P K at abla. E, bendeki arkadaşlar, abiler, ablalar yayın kapanacak. E, birazdan kapatacağım. İnşallah e, yan tarafa geçip hediyeleriniz varsa Allah rızası için e, bir hediye atalım. Ya ben, bana hediye atmayın, ben istemiyorum zaten. Abla P K'yı kabul et inşallah.
Ya askıda kaldı, havada kaldı. İstersen e, geri çekip tekrar atarsan çok memnun olurum. Kabul edemiyorum.
Tamam. Ee, benden giden benden giden abiler ablalar varsa inşallah ateist veya işte Müslüman.